Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jennifer, Jennifer'ın yine oyununa girdik ve bu bu sefer de başka bir ev, böyle kanlar böyle dağın üstüne çıkıyor ve buraya geliyor. Camlar neden böyle örtülü hiç bilinmiyor ve buradan kapalı kapalı kapılar, herkes burada böyle bekliyor. Çatıları bile çıktı herkes yani şu anda. Şu an şöyle izin verse baksam. Bir dakika, orada bir şey var. Olmuyor ki. Bir dakika. Gösteremiyorum. Bir dakika, olmuyor. Bu kapı açılınca ne olacak hiç bilinmiyor. Gösteremiyorum size. Keşke rekor olsaydım var ya. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl geleceğinizi gösterebilirim. Şurada kan izleri var. İlk önce şuradan başlıyor ve şöyle şuradan başlıyor. Bir dakika. Şuradan başlıyor. Şöyle başlıyor. Ve eve doğru gidiyor şöyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi eve doğru gidiyor. Evde de bir şey var ama Jennifer ne yap Jenna ne yapıyor hiç bilmiyoruz şu an. Çok önemli şeyler oluyor şu an. Gerçekten. İnsanları korkutmaya çalışıyor. Vallahi hiç bilinmiyor şu an. Herkes şu an o evde ne merak et, ne var merak ediyor. Ve insan bu bu kızla ilgili bir şeyler anlatacağım. Bu kız şey galiba. Galiba oyunun bir parçası. Bu kız böyle bir şeyler saklıyor. Hepimizden bir şeyler saklıyor. Ve o, bu kızın filmi çekildi. Sadece o alt arkadaşları var ya, o kaslı adamla o şey kral olandı. Ve o arkadaşları da filmde geçiyordu o o karakterlerden. Ve Jenna aralarında bir tanesini almamış. Videoda videoyu oyundan çıkayım gösteririm arkadaşlar ama şuraya önce bakalım ne olmuş oraya yine. Önce bakalım. Hı. Bakayım hala o kafa var mı? Şimdi hala orada mı? Hala o, bu kafa burada ya. Bu kafayı önceden görmüştüm. Hala mı burada ya? Çıkış yolu yok. Sadece kafa bırakmış oraya Jenna. Ve bugün yine bir şeyler yapmış. Bugün onun şeyini gördüm. Böyle tamir etti. Yeni oyun yapmış. Akşam yapmış oyunu yeniden. Hepim akşam sabahın dördünde yeni bir oyun, oyunu yeni, yenilemiş ve böyle bir şey yapmış. Çok değişik şu an. Bakın arkadaşlar izler.
Kan izleri. Ve o kapı ne zaman açılacağı hiç belli değil. yedi Şubat'ta bu kız hacker olacak mı bilinmiyor zaten. Hiç hacker olmayacak. Çok kötü şey olacak kesinlikle. Kesinlikle yani. Böyle bir şey olamaz yani ya. Oyun parçası mı yoksa insan mı öldürüyor? Niye böyle şeyler yapıyor anlaşılmıyor yani. Şu an herkes bu eve bu eve geliyor. Ve kan izleri hemen oraya gidiyor. Ve kan iz ve perdeleri kapatmış. İçeride bir şeyler oluyor arkadaşlar. Perdeleri niye kapatıyor acaba hiç belli değil. Ver perdeleri açsaydı. Açsaydı. Her yeri, bütün perdeleri kapatmış. Ben ilk eve, bu eve geldiğimde böyle açıktı. Hiç perdeler kapalı değildi yani. Bir dakika, çekilir misiniz? Aa, oluyordu, oluyordu, oluyordu. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Oluyordu, olmuyor ya. Zormuş, göstermiyor. Ev, evin kapısı niye var ki? Şu an bir şey olduğu kesinlikle belli. Belli. Bu kızın küçük, ben bu kızın küçüklüğünü anlatayım. Eskiden bir yerde böyle kardeşleriyle ona bir tane kardeşleriyle anneleri, bu kızın annesi deliymiş eskiden ve kardeşlerini yetiştirme yoluna vermiş. Onu da yetiştirme yoluna vermiş. Ve onlara başka bir anne evlatlık evlatlığı almış ve bu kızlar büyümüş büyümüş. Ondan sonra evleri yanmış. Ve anneleri öldüğü için delirmişler diğer eski anneleri gibi. Delirip delirip bir şeyler olmuş böyle yani. Bir de o, kara- o filmde geçen karakterleri hiç tanımıyorum. Diğer böyle kaslı adam ne alakaydı? Onların lideri galiba oymuş. Ondan sonra liderleri kaslı adam olmuş galiba. Bir de o Zero ne alaka orada? Aa, buradan bakılıyor galiba. Bir de şuraya bakalım. Buradan bak. Oha! Bir dakika. Oluyor gerçekten. Gerçekten oluyor. Bir dakika, şöyle bakılıyormuş.
Olmuyor. Çıldıracağım. Neyse, başka izleri rastlanıyor mu burada? Buraya gidiyor. Hmm, burada gizem var. Şurada da bir ev var. Orada da kesinlikle bu eve de bir şey. Oradaki o, o eve herkes toplanmış çünkü orada bir şeyler oluyor. Orada bir insan kafası ya da insan birisini öldürüyor. Şimdi arkadaşlar ben o eve gittiğimde penceresi yoktu. Aa, bu çocuğun işi oldu. Neyse. Penceresi böyle şey yoktu. Perdesi yoktu ama perdesi nasıl oldu acaba? Hiç perde yok şu an. Bu evde de bir şey olacak kesinlikle. Yani. O evin içi boş bence. Ama yakında açılınca çok kötü şey olacak. Şu evi kapatayım. Hadi bakalım. Herkes bu ev toplanacak kesinlikle yani. Çünkü bir şeyler olacak. Her her yerde çok kötü şeyler olacak kesinlikle. Bir arkadaşlar bu hava niye böyle olmuş? Havayı bozmuş. Bu kız ne istiyor ya? Bir de şeyine bir şeyler yazmış yani. İnanılmaz ya. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl olabilir? Bu kız deli mi ne? Kapıyı da açamıyoruz. Keşke Joel Kid olsaydı şu kapıdan içeri girerdi, fotoğrafı YouTube'a yüklerdi de izlerdim ben de. Üf, açam açılmıyor kapı, açılmıyor. Bu nasıl iş? Üf, ev boş ama. Ay baka girdi sandım oyun. Hii, arkadaşlar burada şeyin arkadaşlar da. Arkadaşlar. Ya niye kafamı bastırıyorsunuz? Jenna'yı gösterdim arkadaşlar. Kim vardı yanında hiç bilmiyorum. Ne yapmalıyım? Uf, olmuyor, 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 olmuyor. Çekilin ya. Çekil, çekil, çekil. Görmeliyim, görmeliyim. Herkese göstermeliyim. İçeride kızı gördünüz mü arkadaşlar? Arkada kız oturuyordu galiba. Jenna ona bir şey yapıyordu. Arkasındaydı Jenna onun. O kız kimdi ya? Arkadaşlar inanılmaz. Jenna ve kız var arkasında. Yüzlerini merak ediyorum. Ay bozuldu. Ya. Hep kafam çıkıyorlar.
O kızın şeyini görmeden gitmeyeceğim. Yüzünü en son gördük arkadaşlar. İnanılmaz. Bu, ben bunu çok beğendim arkadaşlar. O yüzden pencere, bütün her yer kapalı. Herkese yazayım. Jenna orada diyeyim. Oh my god. İnanılmaz. O kimdi ya? Niye kızın arkasında duruyordu? Ne yapmış? Oh, çıktı çıktı ya, gösteremiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hadi be. Hadi. Oha oradaydı yeniden. iki, üç. Oha oha gördünüz arkadaşlar. Böyle kafasında bir şey olan bir kız vardı. Bu nasıl ya? Nasıl iş? Jenna kıza bir şey yapıyordu. Evde hiç kimse yoktu geldiğimde ben. Ben eve geldiğimde hiç kimse yoktu. Niye kan var ki? Kız orada bir şey yapacak. Kapılar açıldığında kızın kafası kopmuş görünecek. Uf, yapamadım. Neyse arkadaşlar, siz böyle bir taktik deneyin, oyuna girerseniz böyle bir taktik deneyin, çok iyi olur size. Ben bunu görmeden inanamıyorum ya. Bu nasıl iş? Üf, gösteremedim. Oradaydı. Ar- elini mi bağlamıştı? Bir dakika. Elini bağlamamış. Gösteremiyorum. Bu nasıl iş? Evde hiç kimse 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 yok sanıyorlar. Evde hiç hiç bilmiyorlar kim, kim var yani. Giriyordu da kafamı basıyorlar. Herkes şu an. Aa, şey takmış yerine buraya. Perde takmış. O yüzden görünmüyor. Camı kıramıyor muyuz bu oyunda biz? Biraz kır kır. Oh, görünüyor görünüyor. Çekilin çekilin orada. Arkadaşlar inanamayacaksınız, görünüyor şu an. Aa, buraları kapatam kapatmış da yer, şuraların yarısını kapatamamış. Herkes görüyor şu an. Çekil. Çekilsene. Çekilin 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 çekilin. Oha abi abi oha.
Abi orada kızı bağlamış mı? Ne yapmış? Orada arkadaşlar pencereden böyle bakabilirsiniz. Ya, siz var ya. Kendi başıma da giremiyorum oyuna zaten. Neyse arkadaşlar, bugün bu video bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.